Envai çeşit kumaş ve dahi kilim işlenir burada. Her bir renge bürünür. Cihanın dört bir yanına gider. Civar köyün kadınları pek maharetlidir.
Maşallah. Allah bereketini arttıra. Pek çok kimesinin rızkına vesile olursunuz.
Allah bereketini verdi mi büyür gider. Dilaver Bey sağ olsun. Çıraklığından beri gece demedi, gündüz demedi hep çalıştı.
Sizin de emekleriniz ziyade belli.
Rahmetli babam şehrin zengin tüccarlarından idi. O da kol kanat gerdi. Allah da nasip ediverince oluyor.
Maşallah. Emeksiz ekmek olmaz demişler. Tut ki Mahmut Efendi. Herkes tüccar olacak diye bir kaide yok ya. O olmasa kanunsuzluk türer idi, terazi şaşar idi. Gözünde ne mal var idir, ne makam. Onun için var ise adalet, yok ise adalet.
Ah bir de Dilaver Bey'in kötü biri olmadığını idrak ediverse.
Siz iyi insanlarsınız Zişan Hanım, ben bilirim. Telaş etmeyin siz. Siz ne yaparsanız Allah rızası için yaparsınız. Tasalanmayın siz. Mahmut Efendi de elbet anlayacaktır.
İçimi ferahlattın Safiye Hanım. Müsaade et ben de seni mutlu edeyim. Hediyemiz olsun.
Bunu kabul edemem Zişan Hanım. Pek kıymetlidir bu.
Hediyeleşmek sünnettir Safiye Hanım.
İyi madem. Allah razı ola.
Cümlemize.
Babam bu gece de gelmeyecek ana, beklemeyelim.
Gelirim demiş idi.
Gelseydi gelirdi bu vakti dek. Gene dalmıştır o kıymetli iş.
Mustafa. Başlama gene evladım.
Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam.
Evlat.
Hoş geldiniz.
Haydi geç sen.
Buyur bey.
Bismillah. Bu nedir?
Zişan Hanımların dokuma atölyesine gittiydik.
Orada hediye ettiler.
Sen ne deyi aldın? Yere batsın hediyesi.
Geri çevirdim ama hediyeleşmek sünnettir dedi.
Bizim başka noksan sünnetimiz mi yoktur hatun? Görmez misin? Gözün boyar. İster ki seni de kendi gibi ede.
Hep bir suizan, hep bir öfke. Nedir bu düşmanlığınız bey? Bir sürü yetime yoksula yardım ederler. Talebe okuturlar. Hayır işlemek için çırpınıp dururlar. Gördüğüm yalnızca iyilik ve hayırdır.
Al şunu götür kapılarına bırak haydi.
Tamam baba.
Ne olur sana hatun. Yen şu nefsini. Aklına mukayyet ol, kendine gel.
Geldiğimizden beridir Dilaver Bey'den başkasını görmez oldu gözüm. Koca Bursa şehrinde ondan başkası yok mudur iş çeviren? Bey.
Aziz Allah. Rabbim sen bana yol göster. Sen yardım et ya Rabbim.
Bursa bir derya. Zahmeti de çok, rahmeti de.
Gördüğün düşteki mahluka teslim olma. Seni yutmasına müsaade verme.
Tanır mısınız Dilaver Bey?
Bu fakire de bugün herkes ama muamelesi eder. Koskoca Dilaver Bey. Tanımaz olur mu hiç?
Hem nereye gittiğimizi ne ara haber alacak da ne ara adam sanacak. Mevzuyu bilen birinden öğrenmesi lazım.
Şeyh Üftade. Şeyh Üftade.
Buyurasın.
Mahmut Efendi'nin oğluyum. Anam bunu yolladı Zişan Hanım'a.
Alın.
Selamını da ilettim. Teslim edersiniz. Hayırlı geceler.
Mustafa.
Selamünaleyküm Orhan.
Aleykümselam. Hayrola geç vakit?
Hayır. Anam bir emanet yolladı da onu getirdim.
Ne yollamış ola ki?
Orhan? Kim bu baba yiğit?
Mahmut Hoca'nın oğlu baba.
He, şimdi seçtim yüzünü. Hatırladım evlat. Ne durursunuz kapının eşiğinde? Giriversene içeri.
Yok Dilaver Bey, ben gideyim.
Yahu gidersin. Hele bir içeri gir. Bir tas şerbetimizi iç. İki kelam laf edelim. Oğlumun şimdiye dek hiç ahbabı olmadıydı. Ben de seni merak ederdim. Hadi gir gir, çekinme.
Gel içeri. Ya ne olacak, dönersin geri.
İyi ya, çok eğlenmem. Dönerim.
Haydi.